Videoyu açıyorum artık. Herkese merhaba. Bugün 1 Haziran, yeni normal hayatın ilk günü. Ve bugün babamla birlikte bir gün geçireceğiz. Sabah erkenden kalktık. Hemen yola çıktık. Bugün videoyu dışarıda açıyorum. Çok değişik bir şekilde. Heyecanlıyım. Uzun zaman sonra serbest bir şekilde dışarı çıktım. Hiç stres altında olmadan, polis gelecek mi, görecek mi stresi yaşamadan ilk günümü geçireceğim ben de, heyecanlıyım. Babamlayız bugün. Galiba ilk defa senin yüzünü görecekler videoda. <laughs> Sesinden farklı olarak. Evet, videomuz başlasın. Şimdi yeni normal hayat ne demek? Yani yasakların kalkması ne demek? İnsanlar daha serbest olacak demek. Ama tabii ki herkes önlemini almalı. Zorunlu olmadıkça evden çıkmayacağız yine. Şimdi soranlar olacak. Muhtemelen yani büyük bir kesim diyecek ki sen niye dışarıdasın? Olmazsa olmaz şeylerden biri, kesinlikle soracaksınız. Hemen cevabını açıklıyorum. Dışarı çıkmak zorundaydık. Bunun için çıktık. Bir işimiz var bugün. Onu halletmeye gideceğiz. Hatta karantinadayken bu ihtiyacım olmuştu. Ama karantinanın bitmesini bekledik dışarı çıkmak için. Kuralları çiğnemedik. Bu arada Haziran ayındayız ama hava Haziran'da böyle görülmüş müdür daha önce bilmiyorum. Çok fazla yağmur yağıyor. Çok şiddetli, kuvvetli bir yağmur yağıyor. Baba şiddetli mi daha çok, kuvvetli mi?
Şu an kuvvetli.
<laughs> Şu an kuvvetli yağıyor. Hemen onu da göstereyim size. Evet, görüyorsunuz. Yani göz gözü görmüyor dışarıda bir kere. Gözlüklerimle dışarıda duramıyorum. Gözükmüyor hiçbir şey. Şu an arabanın içinden görüntüler bu şekilde. Bence 1 Haziran'da yağmurun yağması büyük şans. Çünkü sosyal medyada dönen hani geyikleri biliyorsunuzdur. İşte 1 Haziran'da buluşacağız, şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Hatta kafeler, restoranlar bile gönderi paylaşıyordu. İşte hazır mıyız, 1 Haziran'da burada mıyız falan filan. Eğer bugün güneşli olsaydı benim tahminimce, bana göre müthiş bir patlama olurdu bu. İşte koronavirüs yayılımında inanılmaz etkili olurdu. Çünkü çoğu arkadaş, çoğu görüşmeyen kişi yan yana gelirdi, dip dibe gelirdi. Bu da bize sıkıntı yaratırdı. İyi ki yağmur yağıyor, en azından biraz önüne geçer diye düşünüyorum bu yağmur. Vaka sayılarının yükselmesinin.
Marmara Forum Media Markt'a geldik. Aslında biraz tedirginim, biraz stresliyim. Baba ne diyorsun?
Bir şey olmaz ya. Kalabalık değiliz şimdi. Erken geldik.
Aynen, kalabalığın arasına fazla girmemeye çalışacağız. Bir de erken geldik. Giriş yapıyoruz şimdi.
Öğren Kemal.
Evet, Media Markt'ın önündeyiz ama inanılmaz bir kalabalık var. Sıra var. Hemen gösteriyorum. Şu an sırada bekliyoruz. <laughs> Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Aramızda 1,5-2 metrelik mesafe var. Bir 10-15 dakika sırada bekledikten sonra girdik ama hiç boş değilmiş. Çok dolu. İnsanlar gelmiş. Arkadaşlar hiç mutlu değilim. Media Markt'ta yaklaşık 1 saat, 1,5 saat geçirdikten sonra babamla sonunda dışarı çıktık. Baba düşüncelerin ne?
Vallahi midem bulandı. Başım ağrıdı.
Babam içeride çok kötü oldu. Zor dışarı çıktık. İçecek bir şeyler aldık. Şimdi başka yere gidiyoruz. Bu arada videoya başlarken hava nasıldı? Şu an hava nasıl göstermek istiyorum. Evet, şu an hava muhteşem. Güneş kendini iyice göstermiş. Bulutlar. Hava masmavi.
En az 25 derece. Nem de %80.
Evet, babam bu konularda çok iyidir. Kendisine güveniyorum.
Nefes almakta zorlanıyor insan.
Bir de maske olunca hiç alamıyorsun.
Tam bilgisayara geldik babamla. Yine burada da girişte bir sıra var. Bir kontrol var. Onu da göstermek istiyorum. Evet, sıradayız. Girdiğimde video çekmedim ama şimdi çekiyorum. Alacağımı aldım. Çok sıra var. Çok kalabalık. Çok fazla. Şöyle göstermek istedim size. İnanılmaz. Uzun bir sıranın ardından, kasa sırasının ardından ürünümüzü aldık ve çıktık. Hava çok sıcak. Bunalıyorum. Artık eve doğru gidiyoruz. Videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Hava çok güzel ama siz yine de evde kalın. Mecbur olmadıkça evden dışarı çıkmayın. Çıkıyorsanız da mesafeye dikkat edin, önlemlerinizi alın. Unutmayın, koronavirüs her yerde.
So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. Must be fate, must be a sign. This must be fate, must be a sign. So lost here.
Arabayı park ettik ve artık eve gidiyoruz. Videoyu kapatıyoruz.
Al bakayım bilgisayarını.
<laughs> Teşekkürler baba. Bilgisayar aldık. Baba teşekkür ederim tekrar.
Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
Güle güle kullan.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baba bir şey diyecek misin?
Yok, selam söyle.
<laughs> Babam herkese selam söylüyor. Görüşürüz.